Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.